Arkadaşlar 8. testi beraber çözüyoruz. Aşağıdaki 3 sütundan oluşan şekilde birinci satırdan itibaren 2'nin doğal sayı kuvveti olan sayılar soldan sağa doğru şekildeki örüntüye göre yerleştiriliyor. Şimdi tamam. B sütununun 3. satırında bulunan sayı B3, A sütununun 7. satırındaki sayı A7. Bak bu buymuş şimdi arkadaşlar. Şimdi A sütununun 7. satırı. O zaman bana diyor ki şu A sütununun 2x artı 4. satırı. Şimdi arkadaşlar bak A sütunu şurası. Birinci satır 2 üzeri 0. İkinci satır 2 üzeri 3. Üçüncü satır 2 üzeri 6. Bak 3 3 artıyor. 3'er 3'er artırırsam ben bunu A üzeri 2x artı 4. satır. Bak 2x artı 4. satır. Mesela bak birinci satırda 2 üstü 0'dı. İkinci satırda üstü 3'tü. Üçüncü satırda üstü 6'ydı. Dördüncü satırda ne olacak? Üstü 9 olacak. Her seferinde arkadaşlar 3 3 artıyor. Bak 1'den 4'e geldiğimde 1'den 4'e geldiğimde kaç aralığım var? 1'den 2'ye 1, 2, 3, 3 aralığım olduğu için 3 tane 3 arttı. O zaman ben 2x artı 4'e geldiğimde ne olacak? 2x artı 3 tane aralığım olacak. 2x artı 3 tane. O zaman bu kadar da 3 artacak. Yani çarpı 3. Yani 6x artı 9 artacak arkadaşlar. O zaman burası ne oldu? Bak 2 üzeri 6x artı 9 bölü b x artı 1. Bak b'nin birinci satırı. B'nin birinci satırda 2 üzeri 1. B'nin ikinci satırda 2 üzeri 4, 16. Bak sonra arkadaşlar 64 şurası 128. O da nedir? 2 üzeri 7. Üçüncü satırı 2 üzeri 7. O zaman B'nin x artı 1'e geldim. Bak x artı 1'e kadar kaç tane artış var arkadaşlar? X tane. X tane artış var. Bak her bir artış için 3 artıyordu. Değil mi? Yine 3 3 artıyor. O zaman x artış için 3x artar. Ve burası da 2 üzeri 3x olur. Bu neye eşitmiş? 4 üzeri 19. Yani 2'nin karesinin 19. kuvvetine. O zaman 2 üzeri 6x artı 9 eksi 3x. O da ne yaptı arkadaşlar? 2 üzeri 38. Yani burası da ne oldu arkadaşlar? 3x artı 9 eşittir 38. 9'u atarsam karşıya 3x eşittir. Kaç yapar dostlar? Arkadaşlar şurada ufak bir hatamız oldu. Bak x tane artar dedik. X tane 3 artıyor. 3x artar dedik. Ama burada kaçtan başladı? 2 üzeri 1'den. Onun için 3x artı 1. Burada 2 üzeri 0'dan başladığı için 2x artı 3 tane artar dedik. 2x artı 4 1 eksi çarpı 3 bu kadar artınca üstü 0 ya kendisi oluyordu. O zaman şurada artı 1'im var. Bir de şurası eksi 1 olacak. Şurası da 8 olacak dostlar. O zaman 3x eşittir 30 oldu. X de eşittir 10 oldu. Cevabım da B geldi dedim ve geçtim. Aynur elindeki kibrit çöpleri de birinci adımdaki düzgün sekizgeni oluşturduktan sonra her adımda şekle düzgün sekizgenler ekleyerek işlemlere devam ediyor. 15. adımda şekilde bulunan kibrit çöpü sayısı bak. Birinci adımda 8 tane var. İkinci adımda arkadaşlar bak. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane burada var. Bak sonra şurada getiriyor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ekliyor. Sonra burada bir 7 tane daha ekliyor. Şimdi birinci adımda 8 tane vardı. İkinci adımda arkadaşlar buna ne yaptı? 2 tane 7 ekledi. 8 artı 7 artı 7. Bak üçüncü adıma geldim. Bakalım üçüncü adımda ne olacak? Şimdi üçüncü adımda arkadaşlar Bak <coughs> şu şeklin vardı zaten. 8, 7, 7, 7, 7, 7, 7. O zaman ne yaptı? Üçüncü adımda 8 artı 7 artı 7 artı bak 4 tane daha 7 ekledi. 7 artı 7 artı 7 artı 7. Yani 4 tane daha 7 ekleyerek gidiyor. O zaman bak birinci adımda kaç tane var arkadaşlar sekizgenim? 1 tane. İkinci adımda kaç tane var? 3 tane var. 3 tane olması demek 2 tane 7 ekliyor demek. Üçüncü adımda bak 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü adımda arkadaşlar 7 tane var. 7 tane olması demek, 7 tane olması demek buna 6, birinci adıma göre 6 tane fazladan 7 eklemesi demek. O zaman 15. adımdaki şekilde bulunan kibrit çöpü sayısı 12. adım. Bak şimdi şuradan geldim 12. adım. Sonra da geleceğim 15. adım. Şimdi arkadaşlar bak önce düzgün sekizgen ekleyerek gidiyor. Ekleme düzeni ne? Önce 2 ekledi. Sonra 4 ekledi. Sonra ne yapacak o zaman? 6 ekleyecek. Yani bak önce 1'den 3'e 2 artırdı. Sonra 1'den 7'ye 6 artırdı. Bak 3'e geldiğimde 6 artırdı. Yani bak 2'ye geldiğimde 2'nin bir katı, 3'e geldiğimde 3'ün 2 katı. Şöyle düşünebilirsin. 2 artırdı. Bak sonra 4 artırdı. Sonra 6 artıracak 13 yapacak. Sonra 8 artıracak 21 yapacak. Sonra arkadaşlar 10 artıracak değil mi? Değil mi? 8 artırdı 21, 10 artıracak 31 yapacak gibi gidecek arkadaşlar. Bak şimdi bunu nasıl pratiğe dökeceğim. Bak bu durumda şöyle yapayım mı? Şimdi şurayı sileyim çünkü çok yer kullandık arkadaşlar. Yerimiz kalmadı. Şunları bir sileyim. Bak şimdi. Şimdi mantığa tekrar geçiyorum. Şimdi birinci adımda arkadaşlar 8 tane vardı. İkinci adımda bak ikinci adımda 8 artı 2 tane 7 ekledi. 2 tane. Şimdi 2 tane 7 eklemesi ne demekti hocam? Şu mu demekti? Şöyle yazsam ikinci adımda 2 üzeri 1 çarpı 7. Bak üçüncü adımda burada şu var. Bu aynısı var. Yanına artı 4 tane daha 7. 2'nin karesi çarpı 7. Bak ikinci adımda 2 üzeri 1 çarpı 7. Üçüncü adımda 10'a 2 üzeri 2 çarpı 7. Yani o zaman bak dördüncü adım şöyle mi olur? Anlaşılsın diye çok uzatıyorum arkadaşlar. Bak şunun aynısına dördüncü adımda 2 üzeri 3 çarpı 7. Hep üstünün adım sayısının bir eksiği kadar 200 üstünü ekliyor arkadaşlar. O zaman bak 12. adımda 12. adımda 8 artı 2 üzeri 1 çarpı 7 artı 2 üzeri 2 çarpı 7 artı nokta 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 2 üzeri 11 çarpı 7 ekleyecek. 15. adımda 8 artı 2 üzeri 1 çarpı 7 2 üzeri 2 çarpı 7 artı nokta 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 2 üzeri 14 çarpı 7 ekleyecek. Biri diğerinden kaç fazla? Arkadaşlar bak şunların hepsi gider. 2 üzeri 11'e kadar gider. O zaman 2 üzeri 12 çarpı 7 artı 2 üzeri 13 çarpı 7 artı 2 üzeri 14 çarpı 7. O zaman bak ben bunu 2 üzeri 12 çarpı 7 parantezine alsam. Şimdi birincisinde aynısı zaten 1 geldi. Artı 2 üzeri 13 gelmesi için 2 ile çarparım. Artı 2 üzeri 14 gelmesi için 2'nin karesiyle çarparım.
Burası 4, 6, 7 oldu değil mi şurası? O zaman bak 2 üzeri 12 çarpı 7 çarpı 7. O da ne yaptı arkadaşlar? 2 üzeri 12 çarpı 7'nin karesi. Şimdi ben 2 üzeri 12'yi de şöyle yazsam. 2 üzeri 6'nın karesi çarpı 7'nin karesi. Bu da arkadaşlar 64'ün karesi çarpı 7'nin karesi. Üstler aynı, tabanları çarp. 64 çarpı 7 420 28 daha 448'in karesi oldu. O da D şıkkı oldu dedim ve geçtim. Yusuf'un üslü sayılarda çarpma işlemi ile ilgili defterine aldığı not aşağıdaki gibi. Şimdi tabanlar aynı, üstleri topla, çarpma işlemi. Sonra diyor ki x çarpıya bak, şurada bir sıkıntılar. Burada diyor ki tabanları diyor üstleri aynıysa tabanları topla diyor. Şimdi arkadaşlar bu işlemin sonucunu bulmuş. Bu Yusuf bu bir çarpma işlemi. Bak bu çarpma işleminin sonucunu nasıl bulur? Bak şunları arkadaşlar ne yapacak? Tabanlar aynı olduğu için onları toplayacak. 8 artı 8 yapacak. Pardon. Şimdi şöyle yapacak arkadaşlar. Üstleri aynı olan bir şey oluşturacak burada. Şimdi burada üstleri aynı olan bir şey var mı? Bak. Şimdi şu 2 üzeri 3 üzeri 6 değil mi? Diğeri de 2 üzeri 3 üzeri 10. Şimdi burası 2 üzeri 18. Şurası da 2 üzeri 30. Ne oldu arkadaşlar? Bu 2 üzeri 48. Şimdi bunu x üzeri 16'ya 16'ya göre yazsam 2 üzeri 3'ün 16. kuvvetimidir. Yani bak burası ne oldu? 8 üzeri 16. Arkadaşlar ben bunu niye bu kadar uzattım ya? Tabanlar aynı, üstleri topla geçti mi? Çarpı 2 üzeri 16, kusura bakmayın. Bak şu kurala adapte olmaya çalıştım da arkadaşlar. Bir an onu şey yapamadım, sindiremedim. Burada ne yapmış? Üstler aynı. Tabanları yani çok iyi bildiğin bir şeyi farklı bir şeye dönüştürmeye çalışıyorsun ya, işte değişime direnmek. Allah'tan kurallar değişmiyor matematikte. Neyse, tabanları çarpmak yerine arkadaşlar tabanları toplayacağım. Yani bu arkadaş bunun cevabını 8 artı x üzeri 16 bulacak. Şimdi bu işlemin gerçek sonucu Yusuf'un bulduğu gerçek sonuç ne arkadaşlar? 8 çarpı x'in 16. kuvveti değil mi? Gerçek sonucunun Yusuf'un bulduğu sonucu oranı 6 üzeri 16. Bak bunun buna oranı 6 üzeri 16'ymış. Arkadaşlar bu ikisini şöyle yazabilir miyim? 8x bölü 8 artı x'in 16. kuvveti eşittir 6 üzeri 16. Bak üstleri attım arkadaşlar. Aynı ya. O zaman 8x bölü 8 artı x eşittir 6 bölü 1. Yaptım içler dışlar 8x eşittir 48 artı 6x. Bunu buraya atarsam 8x eksi 6x eşittir 48. Yani 2x dediğim şey 48 geldi. X de ne oldu arkadaşlar? 24 oldu dedim ve geçtim. İşleminin sonucunda oluşan sayının rakamları çarpımı buymuş. Şimdi geldim. Arkadaşlar n tane 10'u çarpmam demek. Burada n tane 10 var. Burası ne olur arkadaşlar? 10 üzeri n mi olur? Eksi 12 bölü 4. Şimdi geldim. <laughs> Arkadaşlar 10 üzeri n demek şöyle bir şey. Şöyle nokta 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 böyle bir şey. Şimdi ben bundan 12 çıkarırsam şimdi Bak çıkarıyorum. 10'dan 2 çıktı 8. Burada 9'dan 1 çıktı 8. Gerisi ne oldu arkadaşlar? 9, 9, 9, 9, 9, nokta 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 9. Şimdi burada n tane 0 vardı. Benim basamak sayım bir tane düştü. Burada toplam o zaman n eksi. Burada bak toplamda n tane 0 vardı. N artı bir tane basamak vardı. Benim basamak sayım n'e düştü. 2 tanesi 8 olduğuna göre burada n eksi 2 tane 9 var. Bak n eksi 2 tane 9 var arkadaşlar burada. Sonra arkasında 2 tane 8, 8, 8 var. Sonra bunu 4'e böleceğim. Şimdi arkadaşlar bak şöyle bir şey göstersem. 988'i 4'e bölsem 2 kere 4 8, 18, 4 kere 4 16, 28, 247. Değil mi? Ne bileyim 9988 bir kural çıkarmaya çalışıyoruz şu an. 2 kere 4 8, 19, 4 kere 4 16'nın 6'sı 1, değil mi? Sonra 8'i indirdim. Tekrar 4 kere 4 16'nın 6'sı 2, 8, 27. Bak o zaman arkadaşlar kaç tane 9 bak başı 2 sonu 4 sonu 7. Şimdi şu bölme işleminin başı 2 sonu 7. Kaç tane 9 varsa araya o kadar 4. Bak 2 9 vardı araya 2 tane 4 geldi. Bir tane 9 vardı araya bir tane 4 geldi. Burada kaç tane 9 vardı? N eksi 2 tane 9 yazacağım araya. O zaman elde edilen sayının rakamları çarpımı. Şimdi 2 ile 7'yi çarptım arkadaşlar 14. N eksi 2 tane 9'u çarparsam bak 9 çarpı 9 çarpı 9 çarpı 9 kaç tane? N eksi 2 tane. Bu da ne olur? 9 üzeri n eksi 2. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 56 çarpı 56 çarpı 3 üzeri 14. Şimdi 7'ye böldüm 2, 7'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. Arkadaşlar şöyle mi oldu bak? 9 üzeri n eksi 2 eşittir 4 çarpı 3 üzeri 14. Şimdi geldim bak. Arkadaşlar şuradaki bölmeyi yanlış yapmışız. Bak 19'dan 16 çıkarıp 1 yazmışım. Sıfırdan yapacağım arkadaşlar. Biraz vaktinizi aldım, kusura bakmayın. Bak şimdi burası neydi? N tane 10'un çarpımı 10 üzeri n eksi 12 bölü 4. Sonra dedik ki arkadaşlar ben 10 üzeri n demek bunun arkasına n tane 0 yaz demek. Şimdi ben bundan n tane 0. 12'yi çıkarırsam arkadaşlar şimdi burası normalde n artı 1 basamaklıydı. N tane 0 yazdım. N artı 1 basamak. Şimdi 12 çıkarırsam n basamaklı bir sayıya düşeceğim. Doğru mu? N basamaklı. Çünkü niye bak 1000'den sen 12 çıkarırsan 988 3 basamak. Bak 4 basamaktan 3 basamağa düşersin. Ne bileyim 100'den 12 çıkarırsan arkadaşlar kaça düşersin? 88. 3 basamaktan 2 basamağa. O zaman sonu 88, ön tarafı ise hep 9. Toplamda n tane basamak var. Şurada 2 basamak varsa kaç tane 9 var arkadaşlar? N eksi 2 tane. Bak şimdi n eksi 2 tane. Sonra bunu geldim 4'e böldüm. Onu göstereceğiz. Şimdi bak 998'i 4'e böldüğümüzde kaç çıkmıştı arkadaşlar? 998'i 4'e bölersem 988 pardon. Yani bir tane 9 olsa ve ben 988'i 4'e bölersem kaç çıktı arkadaşlar? 247. Ben 9988'i 4'e bölersem, bak 9988'i 4'e bölersem 2497. Bak gel bir de 3 tane yazayım arkadaşlar. 9, şöyle 3 tane yazayım. Bir kuralı iyice bir göreyim ya. Bak bunu da bölersem 2 kere 4 8, 19, 4 kere 4 16, 3 39, 4 kere 9 36, 3 38, 4 kere 9 36, 28 7. Bak arkadaşlar o zaman başı 24 sonu 7. Bak şimdi şu bölme işleminin başı 24 sonu 7. Orada sıkıntı yok. Ondan sonra bak 3 tane 9 varsa arada 2 tane 9. Bir tane 9 varsa hiç yok. 2 tane 9 varsa bir tane 9. Yani kaç tane 9'un varsa bak 3 9'un varsa kaç tane 9 geliyordu arkadaşlar? 2 tane. 2 9'un varsa bir tane, bir 9'un varsa hiç. Yani 9 sayın bir tane azalıyor. N-2 tane 9'un vardı ya, ben buraya o zaman bir tane azalırsam n-3 tane 9 yazacağım. Şimdi bunları çarp diyor. Bak 2 kere 4, 2 çarpı 4 çarpı 7. Şunları çarptım sonra n-3 tane 9'un çarpımı da 9 üzeri n-3 eşittir 56 çarpı 3 üzeri 14. Arkadaşlar şu 4 kere 7 28 56. Bak şunlar gitti. Burası ne oldu arkadaşlar? 3 üzeri 2'nin n eksi 3. kuvveti eşittir 3 üzeri 14. Burası da arkadaşlar şöyle mi oldu? Bak 3 üzeri çarparsam 2n eksi 6 eşittir 3 üzeri 14. Buradan da dostlarım 2n eksi 6 14'e eşitse 2n eşittir 20, n de eşittir 10 gelir. Soruyu bitiririz. Arkadaşlar ilk baştaki çok güzel soru da ilk baştaki bölme işlemindeki hatamızdan ötürü kusura bakmayın. Biraz da vaktinizi aldım. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın dostlar. Sanırım video bitti. Yani daha doğrusu test bitti. Evet, köklülere geldik. Orada görüşürüz.